If you wanna go, then I'll be so lonely. If you're leaving, baby, let me down slowly. Let me down. Let me down.
Videoyu durdurdum gençler. Ben de jiroskop yok, ona göre ben geçen videoda elimle yapmıştım. Şimdi iyi seyirler.
Evet arkadaşlar, görüyorsunuz sıfır kasma. Güzel bir config. Bir de size gençler tablet yapımını göstereceğim. Şöyle tablet yapımını göstereyim. Ekran bölümüne geliyorsunuz. Şuna tıklıyorsunuz ekran bölümüne. Sonra oyuna geçiyorsunuz. Öne doğru ilerliyorsunuz falan işte böyle hareket ettirmiyorum. Şöyle sonra bunu ortadaki paneli şöyle yapıyorsunuz. Sonra ortadaki paneli tamamen çekiyorsunuz. Ve tablet görünümü oluyor. Tablet görünümü değişti. Artık çok uzak olmayacak. Biraz daha uzaklaştırıldı. Böyle bence daha güzel. 720p çekiyorum. 12 megapiksel kare hızıyla çekiyorum. 12 megapiksel yani hiçbir bozukluk göstermeyecek yani böyle bulanıklık falan. O yüzden kasıyor olabilir. Ama dünkü gibi videoda telefon olsaydı kasmazdı gençler. Bir de Instagram hesabımı veriyorum. Mevlana.pubg, oradan takip ederseniz sevinirim. Bu config'i şifre koymayacağım. Takipte kalın, diğer configlere koyabilirim. Instagram'da 50 kişiyiz. 100 kişi olalım bugün ya. Şimdi config yapımına geçelim. Diyeceğim de ben kendimi öldüreyim önce. O kadar adam oldu. Bir kişi. Tamam, yanıyorum. Oo. Oo, bak. Öldüm. Öldüm.
Şimdi config yapımına geçelim. Arkadaşlar, geldik. Şimdi ben size bir iki duyuru yapmak istiyorum. Config'in yeni güncellemeleriyle artık PUBG 144p config'leri içermiyor. Ne yani ne kadar şey yaparsanız yapın, patates config falan, PUBG artık onları görmüyor, işlemiyor. Artık yani en az 360p işliyor. 144p'ye veda edeceksiniz. Çözümünü alabilirsem yapacağım. Tümünü seçin, düzenleyin, tümünü seçin diyorum. Kopyala diyorsunuz. Geriye çıkıyorsunuz. Android data, Tencent Files, V4 Game, Shadow, Save Config, Android diyorsunuz. User Custom'a giriyorsunuz. Düzenle diyeceksiniz. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şurada reklam yapayım bari. <laughs> Aşağı doğru dediğim gibi Instagram'da ne yapıyorum ne diyorum hemen paylaşıyorum. Yani yapıştır kaydet. Burada size kaydet butonu çıkacak. Kaydedeceksiniz. Olay bu kadar. Sonra şimdi bir reklam yapalım ya. Gençler, kişisel hesabıma şey atmayın. Bu benim kişisel hesabım. Buna istek atmayın. Siz buna istek atın. Tamam işte Mevlana PUBG atacaksınız istek ve 56 takipçiyiz. Her takipçiye geri takip yapıyorum. Umarım beğenirsiniz. Like atmayı, yorum olmayı unutmayın. Seviliyorsunuz. Bay bay. Hoşça kalın.